Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir model ve şöyle çok güzel, tatlı, şeker gibi bir iple karşınızdayım. Modelim de bir o kadar güzel ve çok tatlı bir model. Modelim her sıra kendini tekrarlıyor. Çok tatlı, güzel mi güzel bir modelle karşınızda olacağım bugün. Her sırada kendini tekrarlayan şöyle yelekler için, özellikle yelekler için ideal bir model. Toşallar için de güzel ve eğer kız çocukları için de jile, etek yapacaksanız bu model onlar için de ideal bir model sevgili hanımlar, değerli dostlar. Bugün şöyle lif ipimle yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Hemen şöyle ipimi kenara alıp ve bu şekilde önce zincirle başlayacağım. Şöyle modeli bugün zincirin üzerine kuracağım. Ben şöyle zincirlerimi çekerken zincirlerimi de çok gevşek bırakmadan, çok da kasmadan şöyle hemen videomudan bir netleştireyim. Evet değerli dostlar, ben şöyle zincirlerimi çekerken siz de eğer kanalıma yeni gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonu çıkıyor. Onu da aktif hale getirirseniz, tamamına basarsanız modeli yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz modellerimden ve örneklerimden. Bu arada abonelik tamamıyla ücretsiz, rahatlıkla abone olup destek olabilirsiniz. Lütfen videolarımı izliyorsanız sizden ricam orada beğeni tuşu var. Ona da basarsanız çok sevinirim. Küçük de olsa bir yorum bırakırsanız şöyle yorum yapan ellerinizde dert görmemiş olur inşallah. Şöyle hemen zincirlerimi çektim. Ve 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. İpimi doladım. Şimdi 4, 5, 6 zincirimi çekiyorum. Bakın. Hemen şöyle bir trabzan yaptım. Aynı yere batıyorum. İkinci trabzanım. Aynı yere batıyorum ve üçüncü trabzanımı yaptım. 1, 2 zincirimi çektim. Aynı yere tekrar batarak şöyle bir trabzan, aynı yere battım. İkinci trabzanım, aynı yere batıyorum. Üçüncü trabzanımı yaptım. Şimdi hemen bu şekilde bakın. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle dördüncü zincire batarak sık iğne ile bu şekilde sık iğne ile burayı kapattım. 1, 2, pardon. Burada zincir çekmiyorum. İpimi doluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle dördüncü zincire batarak bir trabzan. Hemen ikinci trabzanım.
ve üçüncü trabzanı yapıyorum. Bu şekilde iki zincirimi çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. 1 2. Buradaki biraz kısa geldi. Hemen ipimi uzatıyorum. Hemen şöyle ipimi uzattım. Bir zincir, bir trabzan yaptım. Aynı yere batıyorum. İkinci ve üçüncü trabzanımı yaptım. 1, 2 ve 3. Üçüncü zincire batarak şöyle trabzanlarımı sabitledim. İpimi doluyorum. 1, 2, 3. Şöyle üçüncü zincire batarak bir trabzan yaptım. Hemen ikinci trabzanımı yapıyorum ve üçüncü trabzanımı 1, 2 zincir çektim. Bakın aynı yuvanın içine batıyorum. Tekrar bir trabzan, 2 ve 3. Evet. Bu şekilde şimdi sıra sonuna bu şekilde ilerleyeceğim. Sıra sonuna kadar bu şekilde modelimi ilerletip geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Bakın sıra sonunda şöyle hemen bir tane trabzan yapacağım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Bakın ilk sıram bu şekilde tamamladım. Sanki şöyle videomu tam bir netleştireyim. Hemen şöyle ipimi doluyorum. Bakın buradaki şöyle bakın ilk trabzana batıyorum. Ve bakın şöyle beline doladım. Hemen içine giriyorum. 1 ve 2. Şimdi buna batırdığımla beraber 3 tane oldu. 2 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Hemen yuvanın içine 1 ve 2. Bir tane de şöyle bakın. Şöyle trabzanın beline doladım. Evet. Şimdi tekrar bakın ipimi burada ilk trabzana atıyorum. Pardon. Burada hemen sık iğne ile buraya kapattım. İpimi doluyorum ve hemen şöyle bakın ilk trabzana batıyorum ve şöyle trabzanın beline doladım. Hemen bu şekilde iki tane de içine bıraktım.
Evet. 1 2 zincirimi çektim. Bu şekilde hemen içine şöyle bir, pardon hanımlar kusura bakmayın, burayı ben biraz heyecanlandım. Şimdi bakın buraya ipimi doluyorum. Hemen şuradaki bakın ilk şöyle ilk trabzana battım. Hemen bu şekilde bakın zincir boşluğun içine girdim. Burada 3 tane trabzanım oldu. 1 2 zincirimi çekiyorum ve tekrar aynı yere battım. Hemen 2 trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanda trabzanın beline dolayarak yapıyorum. Evet. Şimdi tekrar bakın ilk trabzan burada 1 2 3'tür. Hemen şöyle trabzanın beline doladım. Bu şekilde hemen zincir boşluğuna battım. Ve burada 3 tane trabzanım oldu. 2 zincir çektim. Tekrar aynı yere batarak 1 2 hemen zincirin şöyle beline doladım. Evet, ipimi doluyorum. Direkt bakın buradaki zincir trabzanın beline doladım. Hemen zincir boşluğuna 2 ve 3. 2 zincirimi çektim. Aynı yere batıyorum. Ve tekrar bakın trabzanın beline doladım. İpimi doladım. Trabzanın beline doluyorum. Ve zincir boşluğuna batarak modelimi bakın bu şekilde sıra sonuna götürüyorum. Hemen modeli sıra sonunda tamamlayarak bakın bu şekilde hemen şöyle sıra sonuna modelimi ilerletip geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Hemen sıra sonunda bakın buraya da bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. İpimi doladım bakın. Tekrar ilk trabzana batıyorum. Hemen ikinci trabzan ve üçüncü trabzanı yapıyorum. Burada 3 trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çekiyorum ve tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar 2 trabzan yaptım. Ve hemen trabzanın şöyle beline doladım. Hemen tekrar ipimi doluyorum ve bakın ilk trabzana atıyorum. Hemen zincir boşluğuna battım.
Bakın 1 2 3 oldu. 2 zincir çektim, aynı yere batıyorum. Tekrar 2 trabzan ve trabzanın beline şöyle doladım. Evet, ipimi doluyorum. Trabzanın beline doladım. Ve zincir boşluğuna 2 zincir aynı yere batıyorum. Ve tekrar trabzanın beline doladım. Evet, model bu şekilde ilerliyor sevgili hanımlar. Zaten her sıra bu sıradan sonra model kendini tekrarlıyor bu şekilde. Her iki tarafta rahatlıkla şöyle kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Şöyle hafif kabartmalı olacak. Çok kolay, çok da tatlı bir model olacak. Hemen ben sizler için şöyle biraz daha genişletip genişlemiş haliyle tekrar beraber olacağız. Evet sevgili hanımlar, bakın modelim bu şekilde ilerledi. Şöyle zikzaklı, çok kolay, her sırada kendini tekrarlayan bir model oldu. Çok da çabuk ilerleyen, şöyle her, bakın özellikle dediğim gibi yelekler, etoşallar, şöyle kız çocuklar için jile veya bu şekilde etek de yapabilirsiniz. Evet. Çok çabuk ilerleyen bir model ve güzel. Şöyle kendinden kabartmalı bir model oldu. Evet sevgili hanımlar, değerli dostlar, modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki modelde, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.